Herkese yeniden selamlar gençler. Yepyeni bir Minecraft videosuyla daha karşınızdayız. Bu videoda sizlere dört yeni mod tanıtacağım arkadaşlar. Bu aralar Minecraft videoları az geliyor. Bunun sebebi arkadaşlar, biliyorsunuz son zamanlarda Minecraft videolarıma olağanüstü telifler geliyor. Ama bu teliflerden kurtulmamız için biraz böyle azalttım ki öncelikle şu var olan telifler bir kalksın. Ondan sonra yine çoğaltacağız Minecraft'la ilgili şeyler arkadaşlar. Bugün dört tane sizlere yeni mod tanıtacağım. Lütfen videomuzu beğenmeyi unutmayın. Ama modlar tanıtmadan önce arkadaşlar dilerseniz hemen hızlı bir şekilde ersincaki nokta net web sitesine giriyoruz. Zaten burada arkadaşlar ersincaki nokta net web sitesi ve görüyorsunuz birazdan e, tanıtacağım modların hepsi zaten kendi web sitemde. Burada geliyorsunuz ersincaki nokta net sitesine, böyle aşağılara doğru iniyorsunuz. Sayfalar var arkadaşlar. İkinci sayfa, üçüncü sayfa, beşinci sayfa diye hem Android, iOS oyunları yeni hem de Minecraft ile ilgili bir sürü mod bulabilirsiniz burada ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Her neyse şimdi tamam. Bu tanıtımı geçtik arkadaşlar. Minecraft'a tekrar geri dönüyoruz. Minecraft'a dönelim. Şimdi arkadaşlar oyuna devam et diyelim ve sizlere modları tek tek tanıtmaya başlıyorum. İstediğiniz modu, beğendiğiniz modu sizler de indirebilirsiniz arkadaşlar. Hiç sıkıntı değil. Birinci modumuz ışınlanma modu. Bu biraz değişik bir mod arkadaşlar. Daha önce de size ışınlanma modu ile ilgili bir video paylaşmıştım. O değil arkadaşlar. Bu daha değişik. Biraz daha basit yapılıyor ve daha fazla belki hani işinize gelir diye düşünüyorum. Işınlanma modu için ihtiyacımız olan şeyler bunlar arkadaşlar. Ekranlarda görmüş olduğunuz gibi zaten şurada da e, var. Ender gözü, e, pürüzsüz taş basamak ve obsidyen ve elmas arkadaşlar bunlar. Mesela bunları arkadaşlar şöyle dizayn ediyoruz. Zaten e, burada dizaynını sizlere gösterdim ama ben şuradan da sizlere göstereyim hemen hızlı bir şekilde. Şöyle dizayn ediyoruz arkadaşlar. Bunları bu şekilde yerleştirdiğimizde bize bir tane burada home statue diye bir tane zımbırtı verdi arkadaşlar. Tabii ben bunu elime aldığımda biraz F P S düşüyormuş gibi oluyor ama neyse şu anda düşmedi. He, enteresan. Şimdi bu nedir arkadaşlar? Bunu böyle yere spawn ediyorsunuz. Böyle bir ışınlanma e, paneli veriyor size ya da plakası, neyse plaka bu arkadaşlar. Buraya ışınlanıyorsunuz. Bunu nereye koymuşsanız oraya ışınlanacaksınız. Peki ışınlanmayı nasıl yapacaksınız? Hemen onu da göstereyim arkadaşlar. Bir tane de ışınlanma çubuğu yapmanız gerekiyor. O da burada arkadaşlar. Çubuğu görüyorsunuz. Çubuk bu şekilde yapılıyor. E, hemen şuradan alalım. Çubuğu yapmak oldukça kolay arkadaşlar. Çubuğu yapmak için e, Blaze çubuğunu böyle koyuyorsunuz. Ender gözünü böyle koyuyorsunuz. Bir de sopayı böyle koyduktan sonra size ışınlanma çubuğu veriyor. İşte görmüş olduğunuz gibi elimizde arkadaşlar bu çubuk. Şimdi bu, bunu e, kullanmak için ne yapacaksınız arkadaşlar? Şöyle bir durum var. Bunu herhalde bir, bu çubuğu bir seferlik kullanıyorsunuz. O yüzden arkadaşlar e, çok dikkatli kullanmanızı öneriyorum. Mesela bir yere gittim değil mi? Uzak bir yerlere gittim arkadaşlar. Evden uzaklaştık, kaybolduk veya başka bir şey oldu. E, diyelim buradayız. Bunu e, Yere vuruyorum ya da işte siz arkadaşlar yeme tuşu var ya Android iOS'te, bir ekmeği nasıl yiyorsanız bu çubuğu da yiyin arkadaşlar. Yediğinizde hop ışınlanma pedinin üstüne geldiniz. Bakın ışınlanma pedinin üstüne geldiğinizde elinizdeki çubuk kayboluyor. Neden kaybolduğunu bilmiyorum ama keşke kaybolmasa. Zaten envanterinizde de bunları bulabilirsiniz yaratıcı modda arkadaşlar. Home staff dediğimizde burada çubuğu görebiliyorsunuz. Çubuk alalım biraz. Bir de şuraya arama yerine home yazdığınızda zaten e, pedi de çıkıyor arkadaşlar, fark etmez. Bakalım iki tane ped koyduğumuzda nasıl olacak? Hangisine bizi ışınlayacak merak ediyorum. Koydu. Evet. Bu şekilde olmuyormuş arkadaşlar. Görmüş olduğunuz iki tane koyduğunuzda olmuyor. Şimdi Game Mode S yapalım. Bir de böyle deneyelim. Game Mode S arkadaşlar. Bir de böyle deneyelim. Evet. Çubuk gidiyor ama ışınlamıyor arkadaşlar. O yüzden bunu survival modda bunun birini kırın. Zaten böyle vurarak alabiliyorsunuz üstünüze arkadaşlar. Vurarak alabiliyorsunuz. Şimdi e, Game Mode tekrar C yapıyorum. Game Mode C'ye geçtim arkadaşlar. Ve çubuğu envanterimize alalım. Ve spawn olalım. Görmüş olduğunuz gibi buraya spawn olduk. Bir de bunun ekstra bir avantajı var arkadaşlar. Nedir? Hemen size ondan bahsedeceğim. Ekstra avantajı nedir? Mesela ışınlanmak istediğinizde bu bir oyuncu olur, bu bir hayvan olur, bu bir canlı olur, fark etmez. Bu canlının yanına geldiğinizde bununla birlikte ışınlanmak isterseniz beraber ışınlanabiliyorsunuz. Yanınızda ne kadar kişi varsa, diyelim on kişi var, bir multiplayer odasındasınız, beraber oynuyorsunuz. Ee, bir kişi bu çubuğu kullanarak hepsini ışınlayabiliyor. Görmüş olduğunuz gibi domuzu da buraya ışınladık arkadaşlar. İsterseniz bir daha gösterelim. Domuzu buradan alıp hop buraya. Gördüğünüz gibi bu gidemiyor. <laughs> Yani dediğim gibi hem oyuncuları hem de hayvanları yanınıza ışınlayabiliyorsunuz. Bu bu şekildeydi arkadaşlar. Bunu geçiyoruz artık. Ee, şimdi ikinci modumuz arkadaşlar köprü modu. Köprü modu da çok güzel arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Hani e, Minecraft dünyalarınızda böyle gerçekten köprü olmasını istediğiniz yerlere bu köprüleri spawn edebiliyorsunuz. Ve köprü aslında şehir haritası yapıyorsanız işinize de çok yarar diye düşünüyorum. Köprüyü nasıl yaparsınız? Burada görmüş olduğunuz gibi bambu ağaçları var arkadaşlar. Tabii ki sadece bambu ağaçları mı? Değil. Hemen size şunu da göstermek istiyorum arkadaşlar. Köprü modu aslında benim ersincaki nokta net web sitesinde paylaştım. Köprüyü survival modda nasıl yapacağınızı bilmiyorsanız web siteme gelin, indirme linkine geldiğinizde burada bakın arkadaşlar, meşe odunu tahtası veya renkli tahtalarla, iplerle Köprülerinizi oluşturabiliyorsunuz veya köprü başlarını oluşturabiliyorsunuz ve bambu köprüsü de oluşturabiliyorsunuz. Bunları şimdi size tek tek burada anlat, resmi var ama ben size oyun içerisinden anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Tekrar oyunumuzu açalım. Oyun içerisinden göstermeye çalışacağım. Köprü. Şimdi arkadaşlar öncelikle bambuyu alalım isterseniz. Bambuyla şu şekilde spawn ettiğinizde zaten, evet, bu şekilde yaptığınızda köprü elde etmiş olursunuz arkadaşlar. Aslında bu köprü, bambu köprüsü şöyle oluyor arkadaşlar. Onu da hemen sizlere göstereyim. Aslında bir suyun yanına gideyim. Şurada su var mı? Evet, burada var ama inşallah şeyi kaybetmeyiz o tekrar bu dağın arkasında, tamam. Şimdi şu şekilde spawn edeceksiniz arkadaşlar. Köprü yapmak istediğiniz yerden itibaren isterseniz buradan yapın, sıkıntı değil. Böyle, evet, şöyle, aa, bir dakika, yanlış spawn ettim. Abi niye olmuyor ha? Bunu bak, bunu lan ne yapıyor, ne yapıyor lan o eşek? <laughs> Şeye bak. Bu şekilde spawn edeceksiniz arkadaşlar. Bir dakika. Güzel bir köprü yapmaya çalışıyorum da bunu koymak gerçekten zormuş lan. Köprüyü koymak gerçekten zor arkadaşlar. Evet, köprü. Bu bloktan olduğu için arkadaşlar, yani e, şey gibi plaka bloğu yerine geçiyor aslında. Yanlardan düşersiniz ama düz yürüdüğünüzde düşmezsiniz. Onu da söyleyeyim. Böyle, evet, spawn ettik. Hatta getireyim, biraz daha getireyim. Biraz daha getireyim. Bunu koymak zormuş gerçekten. Tamam. Ne oluyor lan? Tamam. Şimdi köprümüzü yaptık arkadaşlar. Köprümüz bu şekilde. Tamam. Bunun üstünden yürüyebilirsiniz. Hiçbir şey olmaz. Ama tabii ki bunun üstünden yürürken o ses ne lan? Yanlara yürürseniz yana doğru düşersiniz arkadaşlar. O yüzden sadece köprünün üstünden yürümeye çalışın. Bu da böyle bir şeydi arkadaşlar. Tabii renklilerin nasıl oluyor onu göstereceğim sizlere arkadaşlar. Renkli köprüler nasıl oluyor? Hemen onu anlatmaya çalışacağım. Renkli köprüler de şu şekilde oluyor arkadaşlar. Ee, bunun için ne yapıyorsunuz? Mesela şurada kütükler var. Mesela yeşil yapacaksınız değil mi? Ee, buradan çarpık sapı alıyorsunuz. Şu şekilde yerleştir, pardon, e, şu şekilde yerleştiriyorsunuz arkadaşlar. E, bu şekilde. E, bir de bunun çarpık sapın yeşil e, tahtası var arkadaşlar. Şu çarpık kalaslar. Bunu da bu şekilde yerleştiriyorsunuz. Gerisine de ip yerleştiriyorsunuz arkadaşlar. İp neredeydi? İp de burada. İşte bu şekilde yapıyorsunuz. Bunu alıyorsunuz. Bu köprü başlarıdır arkadaşlar. Bu, bu şekilde yaparsanız köprü başı. Eğer şu şekilde yaparsanız eğer, bu da arkadaşlar e, köprünün kendi e, ayak şeyi olur. Bakın köprü başlarını köprü başlarını spawn ederseniz böyle anlamsız bir şey olur. Bu aralardan sanki düşersiniz. Bilmiyorum, emin değilim ama belki aralardan düşersiniz. Bilmiyorum. Ama tabii ki bu bu şekilde spawn edilmeyecek arkadaşlar. Bu bu şekilde spawn edilmeyecek. Nasıl spawn edilecek? Ee, önce bunu spawn edeceksiniz böyle.
Köprü başları da yani baş kısımlarına da şu şekilde koyacaksınız. Köprünün baş kısımları bu şekilde olacak. Umarım anlaşılmıştır. Renkler burada kütüklere göre, kafanıza göre var zaten. Ee, az önce gösterdim web sitemde sizlere gösterdim. Şimdi araba moduna geliyoruz. Araba modu tabii ki arkadaşlar e, şehir haritası kurmak isteyenler için önemli ama Survival'da maalesef yapılamıyor. Arabamız bu arkadaşlar. Arabayı e, isterseniz ön farlarını, kapılarını kapattık. Ön farlarını kapatıp açabiliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi eğilerek yapmamız gerekiyor bunu. Ve kapılarını da açabiliyoruz tabii ki. Kapı açıyoruz ve biniyoruz arabamıza. İstediğimiz şekilde seyahat ediyoruz. Gidiyoruz. Çok hızlı. Gerçekten çok hızlı arkadaşlar. Mükemmel hızlı. Oha. <laughs> Abi çok hızlı ya. Neyse. Arabanın içten göstereyim. İçten görünümü de bu şekilde arkadaşlar. İçten görünümü bu şekilde. Güzel. Araba modu. Tabi arabaların renkleri var arkadaşlar. Sadece bir renk değil. Bunu envanterinizden alacaksınız. Yumurtalar kısmına giriyorsunuz. Mob yumurtaları. Burada hepsinin bir rengi var arkadaşlar. Şöyle alayım ben. Hepsinin bunların belli bir renkleri var. Onu da göstermiş olayım size. Mesela bu kırmızı. Ee, bu siyah. Bu beyaz. Bu desenli. Bu da gri desenli arkadaşlar. Mazda. Oo, güzel. Güzel arkadaşlar. Arabalar bu şekildeydi. Bir de son modumuza geliyoruz. Ev eşyası modu arkadaşlar. Ev eşyası modu da çoğunuzun işine yarayacağını düşündüğüm şey. Peki ev eşyası moduna geçmeden önce bu ev eşyalarını nasıl yapacaksınız? Hemen size onu da göstereyim arkadaşlar. ersincaki nokta net web sitesine geliyorsunuz. Ev eşyası Peeps Furniture yazar burada. Bu moda indirme linkine geliyorsunuz. Burada neler var ev eşyasının içerisinde? Banyo, oturma odası eşyaları, rastgele oyun odası eşyaları. Buradan videosunu seyredebilirsiniz. E, bebek odası falan. E, bıçağın nasıl yapılacağını, aynı zamanda arkadaşlar buradan peynir mi neyse işte bu peynirin nasıl yapılacağı, fırçanın, boyama fırçasının, aynı zamanda diğerlerinin nasıl yapılacağı, giysilerin yani tişörtlerin nasıl yapılacağı, bir de ev eşyalarını nasıl alacağınızla ilgili burada görmüş olduğunuz gibi bir sürü resim var arkadaşlar. Bu resimlere bakarak elde edebilirsiniz. Özellikle size ev eşyası yapmak için ihtiyacınız olan şey şu arkadaşlar. Boyalarla yapabileceğiniz şu. Yani boyaları bu şekilde dizdiğinizde bu. Şimdi bunu oyun içerisinde isterseniz ev eşyalarına bakalım. Ee, ev eşyaları arkadaşlar bu şekilde. Envanterime giriyorum. Hiç e, şey sizi oyalamayalım. Böyle videoda vakit kaybı olmasın. Taş kesiciyi alıyorum ben.
Ev eşyalarını nerede bulacağı, bulabilirim diyorsan şuradan e, arama kısmına gel, geliyorsunuz arkadaşlar. E, bir dakika, şu home yazısını silelim. Burada en aşağı geliyorsunuz. En aşağıda bazı itemlar var. Burada görmüş olduğunuz gibi mesela ekmek, mesela butcher, bu neyse bilmiyorum, herhalde sütten yapılan bir şey. Şu tişörtler var mesela arkadaşlar. Tişörtleri giyebiliyorsunuz. Mesela tişörtü giyelim. Hop, görmüş olduğunuz gibi giydik. Yani bu şekilde giyebiliyorsunuz ama bir zırh değil bu, sadece tişört arkadaşlar. Ee, ev eşyasına gelelim. Ev eşyası nasıl yapılıyor onu hemen sizlere anlatayım. Dediğim gibi survival modda şunu isterseniz üretebilirsiniz. Ee, Colorful Dye diye bir şey. Bu arkadaşlar elimizde görmüş olduğunuz. Bunu taş kesicinin içerisine yerleştiriyorsunuz. Taş kesicisinin, kesicisinin içerisine yerleştirdikten sonra bütün ev eşyaları burada çıkıyor zaten. Hangisini almak isterseniz işinize, evin içerisinde koymak istediğiniz ne varsa, işinize ne yarıyorsa bunları buradan alabiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela diyelim ben oyuncu koltuğu alayım bir tane. Mesela oyuncu e, bilgisayara kırmızı bilgisayar aldım. Mesela oyuncu kulaklığı aldım. Kulaklığı da takabiliyoruz tabii ki. Bir tane de masa alayım. Bu neymiş arkadaşlar? E, masa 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 nasıl bir masa alayım? Oyuncu masası yok mu burada? Masa ile ilgili bir şey var mı? Ona bakıyorum arkadaşlar da emin değilim hangi masa kullanılıyor, hangisi kullanılmıyor. E, ben de masalara bakıyorum işin açıkçası. Şu masa olur mu? Yok, olmaz herhalde ya. Oyuncu masası yok mu burada? Vardır da ben belki bulamadım arkadaşlar. Neyse, mesela şunu bir alalım arkadaşlar. Mesela bunu böyle yaptım. Üstüne oyuncu monitörünü koyacağım. Şunu da şuraya yerleştireyim. Oyuncu monitörünü bunun üstüne yerleştirdim. Bu arada monitörleri açabiliyoruz. Bu şekilde açabiliyoruz, kapatabiliyoruz arkadaşlar. Ee, sandalyesini de şuraya yerleştirdik mi o iş tamamdır. Evet, sandalyesi de bu. Kulaklığımızı da takabiliyoruz. Mesela kulaklığı taktım. Görmüş olduğunuz gibi oyuncu kulaklığımızı da taktık arkadaşlar. Şimdi oturabiliyoruz sandalyeye. Oturduk. Evet, işte bu şekilde arkadaşlar. Artık biz bir oyuncu olduk. <laughs> Tabii ev eşyalarını yapmak arkadaşlar, kapatıp açabiliyoruz bu şekilde. Ev eşyalarını siz dilediğiniz şekilde yapacaksınız. Ben küçük bir örnek gösterdim sadece. Bunlar blok şeklindedir. İsterseniz kırabiliyorsunuz arkadaşlar. Onu da size söyleyebilirim. Blok şeklinde oldukları için çok rahat kullanılabiliyor. Ev eşyaları ile ilgili televizyonları açıp kapatabiliyorsunuz falan. İşte burada fırça var. Fırçayla koltukların renklerini, sandalyelerin renklerini değiştirebiliyorsunuz. Boyama fırçası var bakın burada görmüş olduğunuz gibi.
Evet, bu arkadaşlar. Bununla koltukların mesela bir tane koltuk yaptınız, rengini beğenmediniz. Bu fırçayı yaparsanız fırçayı sürdüğünüzde falan renkleri değişiyor. Mesela bir masada deneyelim. Bu masada işe yarar mı? Emin değilim ama herhalde başka şey de yarayabilir. Bilmiyorum, masada işe yaramadı herhalde arkadaşlar. Emin değilim. <laughs> Neyse işte tamam, bu şekilde arkadaşlar. Videomuzu da çok fazla uzatmak istemiyorum. Videomuz bu kadardı. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse lütfen beğeni atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın. Bay bay.